Merhabalar arkadaşlar, ben Nuri Can Aktürk. Bugünkü dersimizde H T M L'de divleri işleyeceğiz. Ee, divlerden kısaca bahsetmek gerekirse, divler tablolarda olduğu gibi web sitelerimizdeki hizalama işlemini yapmamıza olanak sağlar. Ee, divler zamanla tabloları gerisinde bırakmıştır arkadaşlar. Artık günümüzde tablo kullanılarak yapılan siteler oldukça az. Ee, büyük siteler de artık tabloları tercih etmiyor. Bunun nedeni divlerin tablolardan daha az kod kullanılarak daha güzel e, şekilde kullanılması. Ayrıca divlerin daha özgür şekilde kullanılabiliyor olması. Ee, ayrıca divler tablolara göre daha güzel, daha şık bir görünüm ortaya sunuyor. Bildiğiniz gibi e, kullanıcılar artık web sitelerinde görselliğe çok fazla önem veriyor. Bu nedenle e, büyük siteler dahil, e, ki buna Google dahil, e, tablo sisteminden artık div sistemine tamamen geçmiş durumda. Dilerseniz divlerin mantığını göstermeye çalışayım. E, div yumurtaya benzer arkadaşlar. Bildiğiniz yumurtaya benzer. Ee, burada divimiz yumurtanın sarısıdır. Yumurtanın sarısı bizim e, yumurta bizim divimizdir. Yumurtanın sarısı ise e, divin kullanacağımız içerisindeki e, içerisine bir şey koyabileceğimiz kısımdır. Yumurtanın beyazı ise bildiğiniz gibi kabuğuyla sarısı arasındaki boşluktur arkadaşlar. Bu kısım padding olarak adlandırılır. Yani e, divimizin iç boşluğu padding olarak adlandırılır. E, yumurtamızın kabuğu, yani divimizin kenarlığı, border'ı vardır. Daha sonra dış boşluğu, yani margini vardır. E, yumurta örneğinden, örneğinden devam ediyorum. E, burası yumurtamızın sarısı dedik. Bu kısım yumurtamızın beyazı dedik. Bu kısım yumurtamızın kabuğu dedik. Bu kısmı ise yumurtamızın dışarısında kalan e, boşluktur arkadaşlar. E, şöyle söyleyeyim. Diyelim ki biz şimdi bu divin içerisine bir resim atacağız. Bir image tag'i açacağız. Resmimiz şuradan değil de şuradan görünür arkadaşlar. Şuradan başlayarak görünür. Bunun nedeni şu kısımda, şu sarı kısımda bir iç boşluk olmasıdır.
Ee, aynı şekilde bu divimizi başka bir divin içerisine veya bir tablonun içerisine attığımızda direkt e, baştan değil de şuradan başlayacaktır. Çünkü e, bir dış boşluğumuz var. E, bu dış boşluğu ve iç boşluğu kenarlar ile objeler arasındaki bir e, hava olarak, havalandırma olarak düşünebiliriz. Bu kısımlar hiçbir şekilde görünmez, boştur. E, ancak içerisinde bir şey barındırmaz. Dilerseniz örnek yaparak e, devam edelim. Bu arada divleri iyice anlamanız için C S S konusunda en azından temel birkaç bilginiz olması gerekir. E, çünkü divler e, ne yazık ki sadece H T M L kodlarıyla e, bize tam anlamıyla hizmet veremiyor. E, C S S kodları yazmadığımız zaman divler e, tablolardan daha pasif kalıyor arkadaşlar. Bu yüzden C S S gerekli. E, yeni bir H T M L dosyası açtım. Body taglerimin arasına geldim. Ve e, bir div açacağım buraya. E, divimizin adı olacak. Yani class'ı. Dilerseniz class yerine e, daha basit e, yönden anlatmaya çalışayım. Yani şu şekilde. Style. E, şimdi burada genişlik, yükseklik, e, aynı şekilde kenar ve arka plan rengi gibi özellikleri divimize verebiliyoruz. Eğer e, div içerisindeki style kodunu, yani şu kısmı anlamadıysanız ve bilmiyorsanız e, video altına koyduğum linkteki e, videomu izlerseniz daha iyi anlamış olacaksınız ve e, daha iyi pekiştirmiş olacaksınız. Divimi açtım. E, küçüktür ters slash div büyüktür olarak kapattım. Artık benim bir divim var arkadaşlar. C S S özelliği olmayan bir divim. Yani C S S'i boş. Bunu kaydedeyim. Ders olarak kaydediyorum. Ders H T M L olarak kaydettim. Şimdi bunu çalıştıralım. Gördüğünüz gibi hiçbir şey görünmedi. Ama biz div açmıştık. Nerede bu div diyeceksiniz. Aslında o div göründü. Ama biz göremedik.
Şöyle göstereyim. Şurada bir piksele bir piksel arka plan rengi olmayan, kenarlığı olmayan, iç boşluğu, dış boşluğu olmayan e, bir div var. E, hiçbir özelliği olmayınca biz bu div'i hangi özelliğinden fark edeceğiz? Dilerseniz buna özellik verelim. Mesela bir dış boşluk verelim. Ee, dış boşluğu margin ile veriyoruz. Margin dış boşluk demek arkadaşlar. elli piksel dedim. Kaydettim. Ee, bir kenarlık verelim. Border bir piksel solid tipinde. Renk kodumuz da bu olsun. Ee, aynı şekilde bir de arka plan rengi verelim. Background yani. Ee, bu olsun renk kodumuzda. Kaydettim. Çalıştırdım. Gördüğünüz gibi burada bir çizgi belirdi. Bu aslında bir piksel yukarıdan, bir piksel aşağıdan, bir piksel sağdan, bir piksel soldan bizim divimiz arkadaşlar. Ee, biz buna genişlik ve yükseklik verdiğimizde şimdi anlayacaksınız. Height dedim. üç yüz piksel. Yani yükseklik. Width dedim. Yani genişlik. Bu da üç yüz piksel. Kaydettim. Çalıştırdım. Ve divim geldi. Tablo ile div arasındaki farkı şimdi anlayabildiğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Tabloya göre çok daha şık, çok daha güzel bir görüntü sunuyor bize. Bizim divimiz bu. Şu beyaz kısım, yani şu arada kalan kısım margin, yani dış boşluk. Bunun iç boşluğu yok. Yani padding'i yok. İç boşluk verelim. elli pikselde iç boşluk. Evet. Şimdi yenilediğimde divin büyüdüğünü göreceksiniz. Yeniledim. Büyüdü. Peki neden büyüdü? Çünkü e, divimize şuradan elli piksel, buradan elli piksel, buradan elli piksel ve buradan elli piksel iç boşluk verdik. E haliyle buradan elli, buradan elli, yüz piksel bu tarafa aşağıya, yani yüksekliği yüz piksel arttı. elli piksel sağdan, elli piksel soldan da yüz pikselde genişliği arttı. Yani e, iç boşluk verdiğimiz zaman divimizin e, genişliği ve yüksekliği artıyor arkadaşlar. Şimdi divimizin içerisine bir tane resim koyalım. Şöyle. Ee, önce bir resim dosyası alalım. Ee, koala.
Evet. Eski H T M L bilgilerinden resim dosyasını alabilirim ben. Nokta JPEG. Şu şekilde kapattım. Ee, şimdi benim bir divim var. Bu divin içerisindeki resmi koydum. Yeniledim. Gördüğünüz gibi resim geldi. Ee, gördüğünüz gibi resmin başladığı yer şuradan başlamadı, buradan başladı. Bunun nedeni iç boşluk olması. elli piksel iç boşluk verdik biz buna. O yüzden elli piksel içeriden başladı resmimiz. Dilerseniz iç boşluğu kaldıralım. Bakalım nasıl olacak. Gördüğünüz gibi divin başladığı yerden başladı. Ee, aynı şekilde genişlik, yükseklik verelim bu resme. Şık görünsün. üç yüz piksel. üç yüz piksel. Yeniledim. Gördüğünüz gibi gayet şık görünüyor arkadaşlar. Ee, şimdi dış boşluğu azaltalım. otuz piksel yapalım. Divimiz e, sağ kısımdan ve sol kısımdan biraz daha içeri gelecek arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi. Bunun nedeni de e, dış boşluğun, yani şu kısmın elli pikselden otuz piksele düşürülmesi. E, dış boşluk divimizin genişliğini ilgilendirmiyor. Tamamen divimizin dışarısında. Ama iç boşluk yani padding divimizin e, içerisinde e, şu kısımları hava olarak doldurduğu için e, divimizi genişletiyor. Evet arkadaşlar, e, H T M L'li divler konusu bu kadar. E, bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.